Merhaba arkadaşlar. Bugün üç Şubat iki bin yirmi altı. Kobane'deki durumu konuşmak lazım. Çünkü on beş gündür bir kuşatma var ve bu kuşatma olduğu gibi devam ediyor. Bir anlaşma oldu otuz Ocak'ta. Bu anlaşmanın detayları, nasıl uygulanacağına dair yayınlar oldu, tartışmalar oldu, devam ediyor. Dün itibariyle zaten resmen başladı bu süreç. Fakat Kobane'ye yönelik kuşatma da kaldırılmış değil. Kuşatma iki yönlü. Yani Kobane tabii ki dört bir taraftan kuşatılmış durumda. Birazdan ayrıntıları da vereceğiz ama kuşatmayı sürdüren iki devlet. Birisi Suriye Devleti, birisi Türkiye Devleti. Şimdi Suriye Devleti kısmına geleceğiz ama Türkiye Devleti kısmına önceden bakmak lazım ki gerçekten şimdi Kürt düşmanlığı deyince yok bu öyle bir şey yok. Bu nereden çıktı? Dün de Tayyip Erdoğan söyledi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dedi ki Kürt düşmanlığı diyorlar bunlar bilmem e, mesnetsiz falan hakaretler etti. Peki bu Kürt düşmanlığı değilse on beş gündür orada her şeyi bir kenara bırakalım. Çocuklar dondu soğukta çocuklar. İlaç lazım mesela, mama lazım. Ve kimse bu sizde bir şey de istemedi. Yani dilenmiyor kimse sizde, siz verin de demiyorlar. Ve siz mesela dünyanın çeşitli yerlerinde bu tür yardımları göndermekle sürekli övünüyorsunuz. Mesela Gazze'ye gönderdiniz, göndermeniz iyi. Afrika'ya gönderiyorsunuz, göndermeniz iyi. Ama orada halk kendi imkanlarıyla tırlarca, yani on on beş tır, kamyon veya yardım topladı, ihtiyaç malzemesi topladı, gönderdi. Polisleriniz, jandarmanız gitti, yolu kesti. O insanlara işte eziyet ettiler, biber gazı sıktılar ve de bu kamyonlar halen Suruç'tan Kobane'ye geçmiş değil, Mürşit Pınar'dan Kobane'ye geçmiş değil. Yani bir ülkeden bir ülkeye geçiştir tabii ki bu ama iki yüz metrelik bir mesafe bile değil. Ve on beş gündür bu devam ediyor. Şimdi bu Kürt düşmanlığı değil de nedir? Eğer o Kobane'de, bak Kobane'de Kürtler değil de, Türkiye'nin sevmediği Kürtler değil de başka bir başka bir halk olsaydı şu anda çoktan gönderilmişti. Halk değil, başka canlılar yaşamış olsaydı yine gönderilmiş olurdu. Şimdi bunun adı Kürt düşmanlığı değil nedir? Yani kuşatmanın bir boyutu var ve diğer boyutu da tabii ki Türkiye ile ilgilidir muhtemelen. Türkiye'nin yani istememesinden dolayı. Çünkü Suriye hükümeti, Birleşmiş Milletler tamam bir şeyler gönderdi ve zorunlu olarak yol açtılar. Suriye hükümeti zaten bu yeni entegrasyon süreci anlaşması kapsamında Halep'ten bir heyet gönderdi Kobane'ye. Orada konuştular, sohbet ettiler, toplantı yaptılar, çay içtiler.
Kuşatma devam ediyor. Dolayısıyla bu ne zamana kadar, nereye kadar devam edecek belli değil. Şimdi on beş gündür bu devam ediyor. Mesela e, Kobane'nin şu an köyleri, yani bazı köylerinde işte güney, zannedersem batı cephesinin bazı küçük yerleşim yerlerinden Y P G, Y P J çekildi ve oradan mesela Sırrın insanlar geldiler Kobani merkezine. Şu anda altı yüz bin insan yaşıyor. Normalde Kobane'nin altyapısı iki yüz, iki yüz elli bin, hadi bilemedin üç yüz bin insan yaşayabilecek nitelikte ve şu anda nüfus iki katına çıkmış durumda. altı yüz bin insan tehlike altında. Özellikle de ilaç yok. İlaçlara ulaşılmıyor. Nasıl ulaşılacak ki? Kronik hastalar var. Kronik hastalar dışarı çıkıp, yani Kobani dışına çıkıp mesela Cizre'ye veya Suriye'nin işte başka yerlerine çıkıp tedavilerini sürdüremiyorlar. Elektrik zaten kesilmiş durumda. Yakıt zaten yok. Gıda maddeleri temin edilemiyor. altı yüz bin insan. altı yüz bin insana mesela düşünün on beş tır yardım gitse ne olur? Bu abluka tabii ki neyi hedefliyor? Bu abluka Kobane'deki halkın, Kürtlerin iradesini kırmayı hedefliyor. Ve Kobani halkı da şimdi düşünün on beş gündür bu abluka devam ediyor. Bir kişi bile sınırı vurup ben buradan çıkıyorum, güç ediyorum demedi. Muhtemelen beklenen budur. Ve Kobani halkı bunu demediği gibi dışarıdan gelen on binlerce kişiyi de içine aldı, sorumluluğunu üstlendi, ekmeğini paylaştı ve şu anda orada direniyorlar. Şimdi otuz Ocak'ta bir anlaşma oldu. Dün uygulamaya gir, girmeye başladı bu anlaşma ve bu anlaşmanın tabii ki ilk gereği olarak bu kuşatmanın kaldırılması gerekiyor. Ancak e, bu görüşmeler veya bu sürecin başlamasına rağmen halen bu e, şey kaldırılmış değil dediğim gibi. Şimdi burada arkadaşlar Türkiye'nin şeyine bakmak lazım. Yani Türkiye'nin durumuna bakmak lazım. Belki önümüzdeki günlerde bu kuşatma Şam cephesi tarafından işler iyi giderse kaldırılır ama Türkiye'nin başta söylediğim gibi e, gerçekten de e, Kobane takıntısı, Kürt düşmanlığı takıntısı e, sadece bu örnekten de anlaşıldığı gibi devam ediyor. Sadece bu değil. Mesela bakın Rojava'ya saldırılar ne zaman başladı? altı Ocak'tan itibaren başladı. Yani neredeyse bir ay oldu ve bir ay içerisinde sekiz yüz kırk üç kişi gözaltına alınmış. yüz on sekiz kişi tutuklanmış. sekiz yüz kırk üç kişi niye gözaltına alınmış? Ve bunlardan yüz on sekizi niye tutuklanmış? Çünkü şöyle deniliyor. Yani bu insanlar çıkmışlar sokağa. İşte H T Ş, IŞİD Rojava'ya saldırı yapmasın, sorunlar diyalogla çözülsün, katliam olmasın, savaş olmasın dedikleri için.
Türkiye genelinde. Ve bunlardan yüz on sekizi cezaevine gönderilmiş. Bu, bu raporu kim e, yayınladı? Raporu bugün Özgürlük, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Genel Merkezi yayınladı. Ve bu sekiz yüz kırk iki kişinin içinde tabii on, şey, yirmi beşi çocuk var. Yani pardon, yirmi beşi çocuk, yüz on sekiz kişi tutuklanmış. Tutuklananların arasında yirmi beşi çocuk. Ve şu anda ki raporlara göre yüz altı kişi gözaltı sırasında darp edilmiş, kötü muamele görmüş vesaire. Biliyorsunuz bu konularda birçok kişi de şey yapmıyor. Yani çok böyle darp edilmeyi falan artık sorun haline getirmiyor. Gidip rapor yapmıyor. Bunlar gidip doktordan rapor alanlar. Böyle bir e, durum var. Şimdi Kobane'de mesele bu arkadaşlar. E, Haseke'de dün heyet gitti. Onu dünkü yayınımızda anlatmıştık. Fakat bir şey de oldu. Bir provokasyon girişimi de oldu. E, ki nitekim Cizire Kantonu İç Güvenlik Güçleri bugün bir açıklama yaptı. E, komutanlığın açıklaması diyor ki Suriye Demokratik Güçleri ve Şam yönetimi arasında varılan mütabakat doğrultusunda dün iki Şubat günü Suriye hükümetine bağlı güvenlik güçlerinin Haseke kentine girişi sağlandığı sırada iç güvenlik güçlerine dönük gerçekleşen bir silahlı saldırı olmuş ve açıklamada iç güvenlik güçleri Şam ile Suriye Demokratik Güçleri arasındaki anlaşma doğrultusunda e, Suriye hükümetinin geçişini sağladı, bunun görevini yerine getirdi vesaire. Konvoy güvenliği bozmayı ve bölgede kaos yaratmayı amaçlayan terör hücrelerinin doğrudan silahlı saldırısına maruz kaldı diyor. Aslında çok ciddi bir provokasyon. Bunun üzerine güçlerimiz derhal harekete geçerek konvoyun güvenliğini sağladı ve çevredeki sivilleri koruma altına aldı. Ateşle karşılık verildi ve saldırıya katılan terör hücreleri takibe alındı. Yürütülen operasyonlar sonucunda bu hücrelere mensup çok sayıda kişi yakalandı, soruşturmalar yürütüldü. Şimdi, e, şimdi bu konvoy içeri girerken belki ilk etapta hani canlı yayınlar falan verildi. E, çok şey olmasın diye, böyle bir galeyan oluşmasın diye e, yansımadı. Meğersem silahlı bir saldırı olmuş ve sonra gereği yapılmış. Şöyle bir şey var. Şimdi mesela düşünün, ateşkes var ve e, anlaşma olmuş. Bunlar geliyorlar. Haseki girişte tap diye birisi vuruyor ve sonra orada zaten herkes silahlı, herkes kar maskeli, yani herkesin elinde silah var. Şam'dan gelenin de var, iç güvenlik güçleri var, Y P G var, Y P J var, istihbaratlar var, bilmem neler var. Yani orada nasıl bir ortam oluşacak? Gerçekten çok büyük, bütün anlaşma da boşa çıkacaktı. Yani acaba bunu mesela e, yapmak isteyen kim? Yani bu sürecin ilerlemesini isteyen kim? İşte IŞİD midir? Şam'a bağlı gruplar mıdır? Başka devletlere bağlı gruplar mıdır? Bu da irdelemeye değer bir konu. İç güvenlik güçlerinin açıklamasında E, böyle bir ibare yok. Fakat diyor ki biz işte müdahale ettik, gereğini yerine getirdik falan. Bu arada Haseke'ye demişken Haseke'de de tabii arkadaşlar ihtiyaçlar var. Ee, yani orası da bir kuşatma altında. Semalka kapısı bir tek açık. Şimdi bugün Anha'ya e, konuşmuş hastane müdürü, Haseke hastane müdürü Doktor Salar Abdülvahap demiş ki e, talasemi, kanser ve diyaliz tedavileri için gerekli ilaçlar tükenme noktasına gelmiş. Böyle bir e, şeyler de var. Dünkü yayınımızda e, infazlar, şeyler vesaire, yani tutuklamalar, bu e, işte Y P G'nin, e, Suriye Demokratik Güçlerin çekildiği yerlerdeki e, duruma ilişkin sorular vardı. Şimdi mesela bugün e, Amerika Merkezli Toplumsal Barışı İnşa Etme ekipleri C P T'nin e, bir raporu yayınladı ve bu raporda Rakka'da e, Suriye hükümeti, yani Suriye Geçiş Hükümeti iki Kürt gencini, ki bunlardan birisi on altı yaşındaki Farid Rabia Bakır ve diğeri yirmi iki yaşındaki Aya İzzet Siraç gözaltına alınmış ve e, gözaltında darp ve işkenceyle katlediliyorlar ve bedenleri yakılıyor. Yani böyle iki kuzen tabii çok e, dehşet bir e, durum. Hatta resimleri de vardı o raporda. Yani gerçekten ne kadarı var onu da bilmiyoruz. Yani e, bu, bu sadece Rakka ile ilgili bir durum. Bunları belki önümüzdeki e, yayınlarda daha detaylı konuşuruz arkadaşlar. Ko, yani ama Kobane'de özellikle durum bu şekildeydi ve Haseke'de de birkaç e, bilgi verdim. E, genel alanda Rojava'daki e, durumu böyle birkaç dakika içerisinde sizinle toparlamak istedim. İyi günler.